Dün akşam Sedat Peker şöyle bir tweet attı. Ben bunu zaten dediğim gibi kendi programında o Ağar'ın oğlu üzerinden söylediğim bir cümleydi. O da şuydu. işte Süleyman ya da Sülü her neyse kendi tabiri itibariyle. Sen Cumhurbaşkanı Tolga Ağar da İçişleri Bakanı olacaktı. Bu projenizi öldürdüm. Hadi çık bunun yalan olduğunu söyle diye. Şimdi bu artık bilinen bir şeydi. Şimdi hani o Sedat Peker'in bir önceki videosunda Nisan vurgusu yapıyor ya. Biliyorsun AK Parti'nin olağan kongresi 24 Mart'taydı. Ben AK Parti'nin olağan kongresinden birkaç ay önce yine şöyle bir duyum almıştım. Süleyman Soylu genel başkan olacak. Şu anda Tayyip Bey ile bunun pazarlığı yapılıyor. Süleyman Soylu genel başkan olacak. Tayyip Bey parti başkanlığını bırakacak. Muhtemelen bu yapının kafasında şöyle bir şey var. Tayyip Bey'den genel başkanlığı alacaklar. Parti ile cumhurbaşkanlığını ayıracaklar. Önce sen tamam biz partiyi bize ver ama Cumhurbaşkanlığını sen sürdür diyecekler. Sonra bir adım sonra ise Cumhurbaşkanlığı da artık sen götüremiyorsun deyip Cumhurbaşkanlığına Süleyman Soylu'yu aday olarak ortaya çıkaracaklar. Duyumlarım bunlar. Bunlar yüzde yüz doğrudur anlamında söylemiyorum. Şimdi Sedat Peker aslında yaptığı çıkışlarla bu oyunu bozuyor. Peki bunu niye bozuyor? Dediğin gibi oradaki yapı Alaaddin Çakıcı'yı tercih etti. Alaaddin Çakı'yı tercih ettiklerinde Sedat Peker oyunun dışına itilmiş oldu. Sedat Peker'in ittifak kurabileceği tek isim kaldı o da Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan'ı tutabilirse, Tayyip Erdoğan yerini muhafaza edebilirse muhtemelen Çakıcıların falan tasfiye olma ihtimali daha yüksek. Bu durumda Sedat Peker'e bir alan açılma ihtimali daha yüksek. Kendi e, ilişkilere bakımından söylüyorum. Şimdi geldiğimiz noktada... E, ben şu yorumumu koruyorum en azından. Yorumdu, tedirgin olarak yapmış olduğum bir yorumdu. Tutmayabilirdi, çıkmayabilirdi de. Ben Sedat Peker'in şu anda Erdoğan'ın etrafına etrafını sarmış olan bu yapıdan Erdoğan'ı kurtarma operasyonu olduğunu, bütün bu çıkışların ve Erdoğan'ın da şimdiye kadar sessiz kalmasının, konuşmuyor olmasının, üzerine bir yorum yapmıyor olmasının, hatta engelleyici, susturucu bir tavra girmiyor olmasının nedeni Sedat Peker'in yaptıklarının onu kuşatan, çeteye verdiği zararın boyutundan memnun olması.